Merhabalar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlerle elmalı kurabiye yapacağız arkadaşlar. Küçük boy 5 tane elmamı rendeledim. Kabuklarını soydum, rendeledim, tavama aldım. Üzerine 2, 3, 4 kaşık şeker ilave ediyorum arkadaşlar. Şekerli seviyorsanız siz daha çoğaltabilirsiniz miktarını. Ve şekerimle elmamı bir miktar kavuracağım. Kavurduğumuz elmamızın içerisine suyunu çekene kadar pişirdim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Suyunu saldı ve çekti. Şimdi bir tatlı kaşığı tarçın ilave edeceğim. Hatta hepsini de koymuyorum. Yarım çay kaşığı, tatlı kaşığı diyelim. Tarçınımızı koyduk. Onunla da karıştıralım. Bir çay bardağı cevizimiz var arkadaşlar. Fındık da olabilir. Cevizi de koydum. Cevizle de karıştırdık. Evet, elmalı harcımız hazır. Şimdi bunu başka bir tabağa alalım. Soğumasını bekleyelim. Hamurumuzun yapımına geçiyoruz. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya geçelim. 125 gram erittiğim tereyağı veya margarin, hangini kullanmak isterseniz arkadaşlar. Erittiğim tereyağımı yoğurma kabıma aldım. 1 su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı küçük boy bir bardak arkadaşlar yoğurt ve pudra şekerimi de ilave ediyorum. Bu harcımızı şöyle bir karıştıralım. Elediğim 5 bardak un var yanımda arkadaşlar. Yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Kesinlikle hemen dökmeyelim üzerine. Yavaş yavaş kıvamına göre ayarlayacağız. Pudra şekerimi de şu şekilde koymak istiyorum. Yarım su bardağı pudra şekeri kullandım. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu da kullanıyorum. Evet, bunları da koyduktan sonra şimdi hamurumuzu yavaş yavaş toparlamaya başlıyoruz. Hamurumu toparladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel yumuşak bir hamur olacak. Bakın. Şöyle bir miktar daha yoğuracağım ve hamur kurabiyemizi yapmaya geçeceğim.
Hamurumuzu 3 eşit parçaya böleceğim arkadaşlar. Evet. Yumuşak bir hamur yaptık. Kulak memesi yumuşaklığında. Şekil beklesin. Şimdi ilk hamurumdan açmaya başlıyorum.
Nene.
Efendim kızım.
Nene.
Efendim aşkım.
Nene.
Evet, hamurumuzu açtık. Şimdi önce bir artı işareti çizeceğim arkadaşlar. İsterseniz bunu tekrar böyle şekil bölebilirsiniz.
2, 2,
İsterseniz bölmeden de büyük olmasını istiyorsanız yapabilirsiniz. Evet, şu şekilde parçalara ayırdık.
Nene asvar. Nene asvar.
Evet arkadaşlar, elmaları koyduk. Şimdi şu şekil katlıyorum.
Boyo, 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 boyo.
Kamerayı açmamışım arkadaşlar. Ben baştan beri katlıyorum ama kameram açık zannediyordum.
Hello.
Yeni fark ettim. Yuvarlak bir şekilde açtım. Hamurumun içerisine elmaları birer tatlı kaşığı koydum ve şu şekilde katlıyorum.
Oh, ben aldım. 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 Nene
Evet aşkım. Evet.
Nene. Nene.
Önce elimle şu şekil büyütmeye çalışıyorum arkadaşlar. Daha sonra oklavamla incelteceğim. İkinci hamurumu yapıyorum.
Ben soyuyorum. Sordum. Nene.
Evet, şimdi oklavamla daha da bir incelteceğim.
Dur. Teş, teş, teş. Teş. Teş.
Açtığım hamurumu tekrardan arkadaşlar gördüğünüz gibi kesiyorum. Tekrar bunları da bölüyoruz. Şimdi harcımızdan içerisine birer tatlı kaşığı tekrar koyuyorum.
Evet, şimdi katlamaya geçelim. Birazcık daha koymak istiyorum. Ağızlar, arkadaşlar ağza gelsin. Evet, dolu dolu olsun. Şimdi buradan katlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi çok harika oldu. Küçük olmasını istiyorsanız hamurunuzu küçük tutup küçük yapabilirsiniz ve bu şekil pastane usulü gördüğünüz gibi büyük büyük de yapabilirsiniz. Tamamen isteğinize bağlı. Evet, elmalı kurabiyelerimiz fırına gitmeye hazır. Arkadaşlar toplamda 5 bardak un hazırlamıştım. 4 bardağını kullandım. Onu da size belirtmek istiyorum. Evet, elmalı kurabiyemizi 175 derece ısıttığım sıcak fırınıma kurabiyelerimi gönderiyorum. Evet, kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da harika oldu. Ben şimdi bir kısmına sıcakken pudra şekeri ekleyeceğim. Evet, bir kısmına pudra şekeri ekledim arkadaşlar sıcakken, bir kısmına eklemedim. Tüketeceğimiz kadarına ekleyelim. Yoksa çabuk bayatlıyor pudra şekeri eklediğimiz kısım veya tüketmeyecekseniz bu şekilde dondurucuya da koyabilirsiniz. Daha ki ileriki zamanlarda ısıtıp kullanabilirsiniz. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Elmaları kurabiye yaptık sizinle bugün. Şimdilik hoşça kalın. Başka başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.